Aa Eliz bak, burada Ozmo standı var. Ozmo atıştırmalık standı var. Gördün mü Ozmo atıştırmalıkları, Ozmo sürpriz yumurtalar var.
Bundan istiyorum.
Ne alacaksın?
Ay, ben bilmiyordum.
Bak burada Ozmo gülen yüzler var. Burada Ozmo bisiklet şekilleri var. Eliz bak, burada Ozmo define avcısı var. Burada Ozmo bonibonlar var. Ozmo dondurma külahlar var.
Ben bunu
Ay çok güzel şeyler var. Sen Ozmo onu mu alacaksın? Eliz sen bunu mu alacaksın? Oo, bir de define haritası varmış bunda.
Bana tane.
Bir tane de Ozmo gülen yüz mü alıyorsun anneciğim?
Evet.
Başka ne alacaksın?
Buradan.
Abilerine de mi alıyorsun?
Burada da. Ne karar devam edeyim.
Karar veremedin. O bak burada ne güzel Ozmo atıştırmalıklar var. Hadi ama bir tane
Buradan
Ozmo gülen yüz aldık. Ama Eliz yine karar veremiyor ne alacağına. Hadi kızım, seni bekliyorum.
siz alacağım.
Hadi al.
Anne, şuradan sana.
O zaman bunu alalım. Bunu böyle alalım gidelim. Hadi bakalım. Hadi gidiyoruz. Gel, aldık anneciğim, elimde benim. Hadi bakalım gel. Gidiyoruz.